Ben Faruk Tunahan HAMARAT, yüz doksan bir beş yüz on altı sıfır otuz Bahçe Bitkileri ikinci sınıf öğrencisiyim. Çift kollu kordon terbiye sistemi uygulayacağınız bir bağda karışık budamayı nasıl yaparsınız? Dikimden itibaren verim dönemine kadarki süreci sizinle paylaşacağım. Bunu bir şekil üstünde anlatacağım. Tek bir şekil üstünde. Kısım kısım hepsini anlatacağım. Bu şeklimiz Profesör Doktor Zeki Kara hocamın ders notlarında bulunan şeklimiz. Buradan başlayarak ilk önce şurada gövde destek hereğimizi görüyorsunuz. Aşı noktasından her e, aşı noktasının üzerinden kesilen aşı noktasının üzerinden kesiyoruz ilk önce. Burada zaten toprak seviyemizi, e, fidan çukurumuzu, her şeyi görüyorsunuz. Ondan sonra tek sürgün gelişmesini sağlamak için e, hereğe şey bağlıyoruz. Yani gövde destek hereğine bağlamış bulunuyoruz şeyi, e, bağımızı. Daha sonra yatırma telinin on santim altından e, kesiyoruz. Yani baş alma yapıyoruz. Yani şuradan on santim altından baş alma yapıyoruz. Daha sonra çıkan iki kuvvetli sürgünün gelişmesini sağlamak ve ba- bağlama teline yatırmak, yani kuvvetli kuvvetli gelişmesini sağlamak için e, yalnız sürgünde, sürgünler temizlenir. Sonra e, aynı şurada gördüğünüz üzere yatırıyoruz telin üzerine. E, telin üzerine yatırıyoruz. Bu e, bir iki yıl içerisinde de olabiliyor. Bu bağın gelişme durumuna bağlı olarak seyir alıyor. Zaten burada aşı noktamız kalmış bulunuyor. E, bağlama telinin üstüne yatırıyoruz. Bağlama teline bağlanan çubuk, e, çubuklar sıra üzerinde sıra üzerinde uç alma işlemi uç, uç alma işlemini yapıyoruz. Oluşturmak istenen istenen baş şiddetine şiddet üst, oluşturmak istenen baş şiddetine göre üstten gözler bırakıyoruz. Diğer taraf e, diğer tarafa bakan gö, gö, gözleri köreltiyoruz. Yani şurada e, biz nereye bunları oluşturmuşuz şu şekilde. Bunlar duruyor ve aşağıya bakan kısımları köreltmiş bulunmaktayız. Yani bizim isteğimize bağlı biz onu ayarlıyoruz. Sonra e, tele bağlanan çubuk e, çubuktan çıkan kollar tekrar iki göz üzerinden kesilir. Yani burada e, Zeki Kara hocam belirtmiş. Biz sadece bunun üstünde anlatım gerçekleştiriyoruz. Dördüncü yıla geldiğimizde ise bu üç yıl içerisinde tamamlandı. Dördüncü yıla geldiğim, geldiğimizde oluşturmuş olduğum, olduğumuz başlardan çıkan sürgünler, sürgünler gövdeye yakın yakın olacak, olacak iki gözden, diğer sürgün dört beş gözden kesilerek, kes, kesilerek E, kes, kesim çubuğu olarak konur. Kesim çubuğu olarak konuyor dördüncü yılımızda. Burada bir dipnot geçeceğim. Ertesi yıl iki göz üzerinden kestiğimiz çubuktan çıkan ana gövdeye yakın olan iki gözden e, diğeri dört beş gözden kesilir. Önceki yılda dört beş gözden kesilen çubuk yeşili kısmından kesilerek atılır. Ya e, karışık budamamız da bu şekilde oluyor. Yani hepsini burada anlatmış bulunmaktayım. <clears throat> Videomu dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kaynaklarımı Profesör Doktor Zeki Kara Hocam'ın e, videolarından, notlarından ve Ziraat Yüksek Mühendisi Niyazi Hamarat Bey'in e, tavsiyeleriyle gerçekleştirmiş bulunmaktayım.